Dünya tarihini katıl butonuna özel işlemeyi anlatmıştım size. Dedim ki böyle ara ara e, dünya tarihindeki zaman çizelgesine göre gidişin yanı sıra size böyle bazı konuları genişleteyim mi? Evet dediniz. Bugün dünya ticaret tarihini konuşacağız katıl butonuna özel. Dünya ticaretini bazı ürünlerle konuşacağız. E, olabildiğince böyle ilginizi çekecek ürünler. Bunların üzerinden hangi ülke ne kadar dünyaya yayılmış? E, mesela Dutchlar, Hollandalılar, Portekizliler neden bir dönem çok başarılıydı? İngiltere sömürgesini nasıl kurdu? İşte onları konuşacağız. Gelin görelim dünya ticareti nasıl gelişmiş? Hoş geldiniz. Dünyanın en değerli ilk ürünü tuz. Tabii, tabii ki değerli metaller önemliydi ama tuz çok çok değerliydi. O kadar ki Roma'da bir dönem lejyonerlerin, yani paralı askerlerin maaşları tuzla ödeniyordu. Hatta Latince sal kökünden gelen salt, tuz, salary, maaş, İngilizce salary bu kökten geliyordu. E, tuz çıkartılan birçok yerin adı da salla başlar. Salzburg, Salzgitter, Salzwedel gibi. Bu şehirlerde tuz çıkartılıyordu o dönemde. Tuz bir yandan e, göçebe insanlar için önemliydi. Çünkü hareket halindeyken etin içerisindeki havayla teması kesip nemi de azaltmak için tuzla ovuyorlardı. Bir yandan da Türkiye'de de benzeri vardır. Dünyada Almanya'da da gördüm. Almanya'dakini ziyaret etmiştim hatta. Tuz mağaralarında şifa buluyorlardı. Dolayısıyla tuz çok sihirli bir şeydi. Maaşların tuzla ödenmesi de bu yüzdendi. Antik Yunan'da, yani eski Yunan'da tuz misafire ekmekle birlikte ikram edilen bir şeydi. Cömertlik göstergesiydi. Ha, sonra da Roma döneminde tuzun yanına bir baba daha yerleşti ki on yedinci yüzyıla kadar da zenginliğin tuzdan daha büyük göstergesiydi. Bir dönem altından bile değerliydi. Çok saçma bir şey söyleyeceğim size. Karabiber. İnanmayacaksınız ama karabiber ve tuz, baharatla başladık dünya ticaret tarihine. Ki baharat dediğimiz konu İpek yolunun rakibidir. Dünya ticaretini geliştiren iki yol vardır. İpek yolu, baharat yolu. Rotalarını ekrana getiririm. Dolayısıyla tuz ve karabiber çok değerliydi. Orta Çağ'da zenginlerin evindeki asalet, sofradaki baharat ve karabiber çeşidiyle belliydi. Şimdi hani restoranlara gittiğinizde karabiber ayrıca gelip fıt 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 dökeyim mi diyorlar ya, işte o kültür ta o zamandan geliyor. Ama sofrada bir kilo karabiber olduğu, bir kilo karabiber düşünebiliyor musunuz? Karabiber olduğu dönemler var. Hatta krallara vergilerin karabiberle ödendiği, İngiltere ve Kuzey Avrupa'da e, tarçın ve karabiberle altın sandıkları yerine, o filmlerde görürüz yani krala hazinelerle şey getiriyorlar, rüşvet. Karabiber ve tarçın getiriyorlar. Peki neden karabiber ve tarçın bu kadar değerliydi? Karabiber neden değerliydi? Çünkü karabiber, tuz her yerde bulunabiliyorken bugün Norveç'te bile tuz çıkartabiliyorsunuz denizden, işte göllerden.
Karabiber yoktu. Karabiber çok uzaklardan geliyordu. Dolayısıyla karabiber uzak bir yerden geldiği için sürekli fiyatı artıyordu. Size birazdan rotaları anlatacağım. Normalde kendi ülkesinde şimdinin rakamıyla sallıyorum. Kilosu on dolar olan şey nakliye o kadar zorluydu ki geldiğinde bin dolara kadar çıkabiliyordu. Yine çok abarttım. Belki on katına çıkıyordu. Çünkü geçtiği rota üzerinde ya Moğollar yağmalıyordu ya sonradan göreceksiniz Osmanlı haraç kesiyordu ya Memlüklüler alıyordu. Bütün bunlar olurken Osmanlı haraç kesiyordu, yanlış anlamayın, vergi <laughs> alıyordu diyelim. Ama Barbaros Hayrettin'in bir dönem korsan olduğunu düşünürsek bu laf çok yanlış değil. Sonradan Orta Çağ geliştikçe, ilerledikçe, baharat ve ipek yolundan daha çok ürün geldikçe zencefil, safran ve karanfil gibi yüz farklı baharat daha Avrupa mutfağına girmeye başladı. Lakin sıkıntı şu, görgüsüzce soktular. Yani işte bir ördeği alıp bilmem ne yatağına bulayıp tarçın, karanfil, zencefil ne varsa Orta Çağ yemek tarifleri kitaplarında eğer olur da internetten ulaşırsanız tarifin işte diyelim ki elli satırsa kırk satırı zaten baharat. O kadar çok baharat atıyorlar ki zenginliği göstereceğim diye asıl şeyin tadı belli olmuyor. Çünkü o dönem bazı şeylerin tadını baskılamak veya kokusunu baskılamak çok doğal. Tarçının da bu Avrupa tarihinde var, Türk tarihine hiç yansımamış. Tarçının da bir dönem aynen parfümün ortaya çıkışı gibi kötü kokuları az yıkanan, e, hijyenik sorunu olan Avrupa'da tarçının da o kokuyu baskılamak için kullanıldığı düşünülüyor. Hatta e, veba döneminde bu uzun meşhur maskeler vardı ya, o maskelerin ucuna tarçın, işte karanfil, çeşitli e, tütsüler, otlar konulduğu biliniyor dışarıdaki ceset kokularından kurtulmak için. Doktor, doktorları simgeleyen Venedik'te özellikle o uzun maskelerin o ucunda işte o koku burnuna gelmesin diye baharatlar var. Karabiber altının yerine ödeme aracıydı. Rakibi oydu. Karabiber aslında kralların Orta Çağ'da miras bıraktığı bir şeydi. Yani altını miras bırakıyordu. Bir de torunlarına, oğullarına, evladına karabiberi miras bırakıyordu. Bu nereden Avrupa'ya musallat oldu? Karabiber'de bilmem neydi? Haçlı seferleri. Birinci Haçlı Sefer'in amacı aslında işte kutsal mezarları kurtaralım, Kudüs'ü kurtaralım falan derken oraya giden Arap kültürünü gören Avrupalılar bakıyor ki ya orada yemekler bizimki gibi yavan değil. O dönem Avrupa nasıl besleniyor? Bira, birazdan anlatacağım. Lapa sabahları. Baharat hiç yok. Tuz var işte biraz yalandan. Ve işte etle metle sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve akşam yemeği hiçbir farkı yok. E, ve su yerine de bira içiyorlar çocuklar bile. Ya da şarap. Çünkü e, ispirtolu yani etil alkollü e, alkol ki bugün ismine başka bir şey <laughs> diyoruz şimdi söyleyemeyeceğim. Ya da söyleyeyim rakı, bu tip viski gibi e, distilize şeyler daha sonradan çıkıyor.
Ama Haçlı Seferi'yle gidenler oradan geriye bazı baharatlar getiriyor. Sonra anlıyorlar ki Araplar da kendileri yetiştirmiyor bunları. Gidip Hindistan üzerinden Uzak Doğu'dan alıyorlar ya da Hindistan üzerinden bazı adalardan alıyorlar. Dolayısıyla Avrupa yavaş yavaş Haçlı Seferlerin bahanesiyle ufak ufak mutfağı zenginleştirmeye başlıyor. Haçlı Seferlerin başka artıları da var. Barutu öğreniyorlar. Hem Araplardan hem Araplar üzerinden Çinlilerden. Kağıt, matematik, muhasebe, ondalık birimler, sayılar, astronomi, fizik, bunlar o kadar fazla bilgi alıyorlar ki ve coğrafi keşifleri o kadar tetikliyor ki bu bir süre sonra Arap kültürüyle iç içe olmak onların mecburen işine geliyor. Zaten daha sonra ki ben dünya tarihinde anlattım daha önce diyelim. Daha önce size anlattım ki biliyorsunuz Abbasiler bir yerde kalırken Emeviler Arap Yarımada şey Afrika üzerinden e, bu İspanya tarafına çıkış yapmıştı. Yani Avrupa ne kadar Araplardan uzak kalmak istediyse de Arap kültürü onların dibinde bitti. En ucundan, en batıdan geldi onlara. Üstelik giyinmeyi de Araplardan öğrendiler. Çünkü Araplar da doğudan ipek, tafta, damasko, kadife gibi tekstil kavramlarını öğreniyordu. Bunlar Arapçaya, Arapçadan da Avrupa kültürüne girdi. Daha önceden sömürgelerinden aldıkları kumaşlarla tek tip giyinen ki sarayda, halk da tek tip giyiniyordu. Çok şafşata yoktu. Ama sonradan boncuklar, işte süslemeler, ipek kumaşlar Fransa sarayına ve İspanyol saraylarına girmeye başladı. Ya da Dutch'lara, Hollandalılara, Portekizlilere. Limanlar önemliydi. Bakın Almanya görece olarak daha fakir bir ülkeydi diğerlerine. Sebebi şuydu. Limanlardan gelen ürünler Almanya'ya misliyle satılıyordu. Ama Portekizler, Hollandalılar, İtalyanlar, Venedik tüccarları hep liman şehriydi. İspanyollar. Bunlar liman oldukları için her şey direkt bunlara geliyordu ilk önce. Avrupa'nın içerisine ikiye üçe katlanarak gidiyorlardı. Bu da ülkeden daha fazla para çıkmasına sebep oluyor. Ki o dönemin en zenginleri Venedikli tüccarlardı. Neden? İtalya'ya ana giriş Venedik limanındaydı. En kısa yol oradan geliyor çünkü. Mısır üzerinden Süveyş, Suriye, hop tık Venedik. E Venedikli tüccarlar aptal değil. Yani kendileri çeşmenin başını <laughs> tutuyorlarsa tabii ki misliyle katlayarak satıyorlardı. Game of Thrones'ta da buna bir selam çakılmıştır. Hatırlarsanız zengin bir e, savaşa etliye sütlüye karışmayan, sürekli zengin kalan denizci bir tayfa <laughs> vardı. Ama e, Venediklerin bu zenginliği sonsuza kadar sürmeyecek. Venediklerin zenginliğinin üçte biri anlatılana göre tarih kitabında zaten karabiberden, baharat üzerinden ve karabiberden. O kadar fahiş fiyatla satıyorlar ki inanılmaz bir zenginlik sağlıyorlar. Şimdi size harita üzerinde anlatayım. Karabiber Maluku Adaları ve Hindistan'dan yola çıkıyor. Arap tüccarlar Suriye ve Mısır'a getiriyor. Buradan Venedikli denizciler İtalya'ya geçiriyor. Akdeniz ticaretinin merkez üssü zaten İtalya. Bu yüzden de Akdeniz korsanları en çok bunları yağmalıyor ve Malta gibi yerler böyle kilit noktalar güvenli tutulmak isteniyordu. Malta şövalyeleri falan bu mesele.
Karayolunun alternatifi ise Hint Okyanusu üzerinden Mısır, oradan Suriye, bu esnada Süveyş kanalından İskenderiye'ye, oradan da yine gemilerle Venedik'e. Peki Venedik'e geldikten sonra ne oluyor? Alpler üzerinden Orta ve Kuzey Avrupa'ya doğru akıyor. Bu rota üzerinde ilerledikçe her şeyin fiyatı artıyor. Tarih boyunca Memlükler Mısır'a, Türkler de Anadolu'ya hakim oldukça ticaret yolunda daha fazla vergi alınıyordu. Özellikle Süveyş İskenderiye arası kervan ile nakliye yapıldığı için vergileri alan zengin oluyordu. Tabii ki bu nakliye fiyatlarını daha da arttırıyordu. on beşinci yüzyılda Hindistan'dan çıkan karabiber Venedik'e vardığında otuz kat pahalı oluyordu. on altıncı yüzyıl Vasco da Gama Portekizlilere işin kolaylığını buldu keşifleriyle birlikte. Portekizler denizcilikte yükselmeye başladı. E, Almanlar da işte onlardan alıyordu. Baharatları daha ucuza almak coğrafi keşiflerin üç sebebinden, üç ana sebebinden, başka sebepler vardır bizim ortaokulda öğretilen. üç ana sebebinden birisidir. Daha Hindistan'dan gelen baharatları bulmak için daha batı üzerinden bir yol bulalım ki daha kolay olsun diye yola çıktılar. Hindistan diye biliyorsunuz India, yani Kızılderilileri buldular. Yani Amerika'yı. İşte Indian denilmesinin sebebi de budur. Çok meşhur bir bilgi. Hindistanlılara Indian, Indianlara da Kızılderili deniyor. Ama bunun amaç, üç amaçtan birisi işte bu baharatları ucuza getirmek. Çünkü akıllarında şu var. Biz deniz yolundan dönüp de Hindistan'ı bulursak denizden de geri getiririz. Hiç kimseye vergi ödemeyiz. İşte İngilizler bu yüzden Hindistan'ı kendileri sömürge yapıyorlar. Hem baharat yolu ve İpek yolu üzerinde bir noktayı keşfetsinler, elde tutsunlar. Hem de bir yandan da baharatı daha ucuza getirsinler. Çünkü Hindistan'da baharat çok çeşitli. Zaten Hindistan'a günümüzde gidip de yemek yeme hatası yaparsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Hollandalılar on yedinci yüzyıla kadar Portekizlilere yanlıyor. Abi sizin limanları kullanalım mı falan. Lakin İspanya kralına ne zamanki baş kaldırıyorlar, Portekizliler diyor ki bizim limanları kullanamazsın. Dutch, hani uçan Hollandalı, Pirates of Caribbean. E, Hollandalıların efsane olmaya başlaması bu dönemde başlıyor. on yedinci yüzyılda. Diyorlar ki yeter artık diyor. O zaman biz kendi deniz ağımızı kuralım. O kadar başarılı oluyorlar ki birçok toprağı kendilerine katıp Hollanda'nın kat kat misli toprakları oluyor adalarda ve sömürgelerde. bin beş yüz doksan beşte diyorlar ki ya Portekizler nereye gidiyor, biz de gidelim. Java ve Sumatra'ya dört tane gemi yolluyorlar. Bir tanesi batıyor. Ama dönen üç tane o kadar zengin içerikle dönüyor ki geriye sömürgelerden. Sömürge dediğim şey de aslında kandırarak ticaret yapıyorlar. O kadar e, karlı dönüyor ki o batan gemi umurlarında olmuyor. Daha fazla gemi yolluyorlar. bin altı yüz bir sömürgenin kralı başlıyor. İngilizler Doğu Hindistan şirketini kuruyor. Bunun üstüne tek bir video gelecek. O kadar. O Doğu Hindistan şirketi o kadar önemli bir şirket ki dünya tarihinde. bin altı yüz bir İngilizler bunu kuruyor. bin altı yüz iki Hollandalılar uyanıyor. Onlar da Hollanda Birleşmiş Doğu Hint şirketini kuruyorlar.
Böyle Dutchlar yani Hollandalılarla İngilizler Doğu'yu emmeye başlıyorlar. Hindistan limanları, Hindistan ürünlerini sömürüyorlar. Hollandalılar bu kadarla yetinmiyor. Sumatra'yı ve Endonezya'yı da sömürmeye başlıyorlar. Sömürmekten kastım çok kalitesiz şeyler verip çok aslında Avrupa'da pahalı olan şeyleri alıyorlar. Örnek, Hollandalılar gidip Hindistan'dan pamuklu kumaş alıyorlar. Çok zekice bak, dinle. Bu pamuklu kumaşı gidip Endonezya'da altın vesaire yerine ödeme yapıp baharat alıyorlar. O dönem Hindistan bir süre sonra uyanıyor. Zaten biz kendi kendimize yetiyoruz diyor. Pamuğun ödemesinde gümüş ve altınla yapıyorlar ama düşük ayar <laughs> dolandırıyorlar. Dolayısıyla Hindistan, Çin, Endonezya, Japonya arasında bir ağ kuruyorlar. Japonya niye önemli? Japonya'nın çok kaliteli gümüş madenleri var. Japonya'ya da ipek ve deri veriyorlar. Böylece öyle bir tezgah kuruyor ki buradan alıyor oraya satıyor. Oradan alıp buraya satıyor. Buradan alıp oraya satıyor. Sürekli fiyatı istediği gibi ayarlayıp bunların birbiriyle direkt ticaret yapmasını engelliyor. Ve Hollandalılar Endonezya topraklarıyla misli misli büyüyorlar. Bu video bu kanalda size özel yayınlanan Dünya Tarihi Ticaret'in birinci bölümü. Bu bölümleri arka arkaya yayınlayacağım. Ama tek bir video olarak çekip çok sizi yormak istemiyorum. Dünya Tarihi Ticaret baharatları gördük. Bir sonraki video Dünya Tarihi Ticaret Kahve. O videoda görüşmek üzere.